Evet arkadaşlar. <coughs> Bugün bazılarınızın çok sevdiği, bazılarının hiç duymadığı bir oyun Agario oynuyoruz. İsmimiz Oh Yeah yapalım. Oh yeah. Evet arkadaşlar, Oh yeah. Al. Ben geçen bilgisayarda oynamıştım da arkadaşlar. Bilgisayarda çok kolaydı. Ne oluyor ya? Abi duramıyorsun. Abi bir daha. Abi ben bu Agario'yu. Ben bu Agario'yu var ya tablette boh gibi buldum. Ya gerçekten yani boh gibi buldum. Bakın. Bakın. Ya oyunun bug'ı burada yapılmıyor. Onların içine girip saklanıyorsunuz. O oha. Gel gel. Hop hop. Allah Allah. Oha, altmış beşinci. Kaç kişi oynuyor ki? Ye ye. Allah. Neyse. Allah. Ya oyun başlar başlamaz diyorlar ya. Hop hop. Ya gidin işinize. Siz görün diye arkadaşlar kenardan yönlendireceğim. Ya. Oynamıyorum ben ya. Evet arkadaşlar. <sighs> Hala sinirliyim. Yarım saat sonra geri döndüm. Arkadaşlar. Bu oyunu ben bilgisayarda çok seviyordum. Bu oyun tablette kendini soğutturdu. Tablette değil, bu oyundan soğudum. Üf, yiyeceğim yemeyeceğimmişim. Bunlar ne? Hop. Şu ne demek onu da anlamış değilim hala. Git işine. Burası Türklerin meydanı. Ba bug'lı server. Jumbo. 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 God.
Bak şunu gözüme kestirdim. Gelin buraya. <gasps> Nedense attıktan sonra canlanmıyor benimkiler ya. Arkadaşlar lütfen söyleyin yani, canlanması gerekmiyor mu yine? Bu ben miyim? Umurumda bile değil. Ye. Öleceğiz. Öleceğiz. Bu ne la? Oho. Abi ismini bile göremiyorum adamın. Of, timliğe gireceğim ben. Yes. La burada yok mu öyle? Bohibi. Arkadaşlar muhtemelen bir daha Agario gelmez tablette yani. Bilgisayardan video çekmeye de en yakın zamanda başlayacağım. Nasip olursa. Çok sessiz oldu. He, şöyle de yönlendirebiliyor. Oha. Abi ondan çıktı. İkili bir de. Ses. Arkadaşlar. Arkadaşlar sesim geliyor. Muki. Attım, ilk kez canlandı, o da güme gitti. O güm. Ya İmeseke Cav. Her kimsen. Sinirim bozuyorsun. Split. Tamam. Her neyse. Stop dursun yani.
Hepsini açalım bakalım. Tamam. Açtık hepsini. Oo. Bu ne ki? Tam duruyordu artık. Kaç tane e, skor. Güzel. Tam böyle kalsın. Ye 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 beleşe beleşe. Allah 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 beleş. Bomba. Len. Lan. Ama ne güzel ayrılmıştık ilk kez. İlk kez ayrıldık derken yani. Allah Allah. Bir tane oyuncu orada duruyor sandım ama. Hop. Allah. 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 Abi o o kadar hızlı tabii bir sürü adam yutuyor. Yut yut. Ha senin de şimdi Clash of Clans'ına yani ama yani.
Hemen otuz puan. Ya dog, yarım saattir hayatta duruyorsun. Ya dog derken yani. Top kek. Sen kendi top keke benzetmiş ki ismini top kek koyuyor. Top keke bak ki. O top kek miydi ya? Neyse. Her neyse. Ol işte. Beni sıkıştırırsan ikimiz de güme gideriz. Böyle duracağım dedim ki durma, durmamam gerekiyor. Hocam etrafındaki, etrafındaki her şeyi yutuyorsun. Bize bir şey kalmıyor. A otuz otuz bir O, at. Bekle. Neydi? Neydi o? Ee, split ne? Neyse. İngilizcemde yok ki. Ya var da. Neyse bunları bilmiyorum. Ee, arkadaşlar Translate'e bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar öğrendim. Split bölünmekmiş. Ee, eject some mass. Ee, kütle almak mı? Öyle bir şey. Ben de o direkt yuttuk. Bölün. Bana ne, ben bölündüm ki benim ne? No. Ben bölündüm ki benim parçam orada duruyordu. Adamı gittim kendime gel ye dedim ye. Resmen öyle oldu. Gel ye dedim, yedirttim. Hatta ben abandım üstüne. Arkadaşlar bu kadar olsun. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler, bay bay.